Evet. Merhabalar, merhabalar. Ha. Aleykümselam Futkos. Aleykümselam beyler. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hemen bir saniye izin verin de bir oyunun seslerini falan ayarlayayım. Şey geliyor mu? Bak ya. Hemen arıyor. Aynen geliyor. Efendim Alperen. Şimdi benim sesim de gayet güzel geliyordur inşallah. Şunu biraz. Alo beyler. Şu an güzel geliyor değil mi sesim? O video evet bir tık yalansal oldu. Şu masaüstü sesini biraz şey yapmam gerekiyor, ses yakalama. Heh. Tamam. Şu an güzel gelmesi gerekiyor.
Horizon Arcade will begin shortly.
O Horizon Arcade var.
Good luck.
Oyunun sesini şimdi kıstım ya bu. Allah. Allah.
Horizon Arcade will begin shortly.
Bak ya ne diyor ya. Aleykümselam. Yalçın. Abo, dur biraz daha kısak lan. Çok geliyormuş.
Allah. Bak ya ne diyor ya.
Ne yapıyorsun lan? Enes Batur gerçek kız. Lan chat'i okuyacağım diye gittim. Dur. Dön abi şöyle. Abo.
Lan chat'i okuyacağım diye gittim.
Vallahi yayını gelir mi? Bakarız. Bak ne diyor ya. Allah Allah.
Bakarız.
Ters yolda mıyım lan ben? Ters yoldayım galiba. Yo. Düz yoldayım. Ya aman ne olacak ya. O. Ya o. Allah.
Yolda mıyım lan ben? Ters yoldayım galiba.
Bak ne diyor ya. Bak ne diyor ya. Allah Allah.
Aa, Allah. Ne diyor ya? Bak ne diyor ya?
Kanka benim Diamond 3'e attı. Beni daha boktan bir yere attı. Immortal'dan Diamond'a atıyor işte. Ne kadar. Ya bak Alperen. Bak bir kere daha öyle dersen vallahi yayın boyu engellerim seni.
Kanka benim Diamond 3'e attı. Beni daha boktan bir yere attı. Mortal'dan Diamond'a attı. Bak Alperen. Bir kere daha öyle dersen vallahi yayın boyu engellerim seni.
Abo, ne oluyor oğlum? Hak ediyorsun diyor. Tamam lan banlıyorum seni. Uy, güzel döndüm lan.
Ne diyorsun? Tamam lan banlıyorum seni.
Gün Valo yayın gelir mi? Dedim ya oğlum bakarız diye. Allah.
Beyler delay var lan. Okuyorum ben sizi de chat yayın biraz geç geliyor. Bir 15 saniye falan.
You have arrived early. Horizon Arcade will begin soon.
İsterseniz düşürürüm de. Valorant'a geçerken yine delay açmak zorunda kalırım.
Biraz geç gel.
Oğlum chat'i okurken zor oluyor yani.
5 saniye.
Allah Allah. Ya.
Geçerken yine
İsterseniz düşüreyim delay'i. Da hemen düşürüyorum delay'i, bir saniye.
Allah Allah. İsterseniz düşüreyim dileği.
Kontrol paneli. Ayarlar. Yok lan, ayarlar değil, bir saniye. Nereden? Topluluk mu?
Hemen düşürüyorum dileği bir saniye. İsterseniz düşüreyim dileği. Kontrol paneli. Ayarlar. Yok lan ayarlar değil bir saniye.
Beyler özelleştirme mi?
Nereden?
Ana sayfa sekmesi. Yok, bu da değil. İçerik. Canlı yayınlar. Heh. Heh, ayarlar. Yok lan. Heh, kontrol odası. Yayın ayarları.
Beyler özelleştirme mi?
Bir saniye beyler, yayını bir
Yok bu da değil.
aç yapıyorum. Oo Joe.
İçerik.
Hoş geldin.
Canlı yayınlar. Ha.
Beyler ben bir yayını şöyle bir